Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde girdim. Ama oyun bana silah vermiyor. Demek ki bir yerden sonra hızımız işe yaramıyor hocam. Bir arkadaş var. Kar 98 bulmuş sanırım. Hocam şu arkadaşı el atmak istiyorum da silah mermisi az. Azıcık yedim be kanka. Telefon o kadar kasıyor ki mermi şeyli giriyor. Delaylı gidiyor. Şu DP'nin mermi değiştirmeden şuna bir şırınga basayım. DP ile oynayacağım ya. Vektörün mermisi çok az abi. Bu arada 15 adam nerede var? Bir gösterebilir miyiz lütfen? Hani ben göremiyorum da neresinde bu 15 kişi? Hadi 13 kaldı. Bir dakika bak geliyor. Sen gez öyle gez de fazla yaşamaz. Çıkarsa gümler. Çıkarsa dedim, çıkmadı. Ferdi buradan kaçar. İkileşim aldım mı? Oğlum korktum. Şaka yaptım abi ben. Vallahi şaka yaptım ya. Sen niye bu kadar alıngan bir çocuk oldun ya? Ha, buggy var. Aa, hiç şakadan anlamıyorlar. Oğlum, arabayı da önüne koyduk. Ölmek için uğraşıyormuşsun gibi oldu. Neyse. Hocam ben şuradan bir kaçayım. Şu canı bir fırlayek. Gene fightlaşırız bunlarla. Bunların kaçtığı yok. Ama ben kaçmam lazım azıcık. Şuradan benim böyle işime yarayacak bir silah verir misin lütfen? Dipçik. Yani. Ama uzatılmışa güzel olurdu. Hatta M4 alayım ben ya. Aynen. M4 artı DP güzel. Yani şu an loot'um bir tık daha iyi açıkçası ya. Az önceki loot'a göre. Şimdi o benzinliğin oraya gidip bunlardan kill çekeceğim. 10 lira param, oy 17 lira param. Direkt 4x alacağım bu arada bak. Benzinlikten 4x aldık mı? Yaz oraya, aldık. Taklamızı attık mı? Attık. Bu ne alaka demeyin, ben de bilmiyorum. Bu şu an gelişen bir olay. Benzinliğimize geldik mi? Geldik. Arabamızı koyduk mu? Koyduk. İçeri girdik mi? Girdik. 4x'imizi aldık mı? Aldık. DPS stratejik ek gibi. 5 lira. Bir şey diyeyim bu arada hiç kullanmadım. Bir deneyeceğim. Ne işe yarıyor? Ne oluyor şimdi, bu kalkan mı oluyor? Bir şey diyeceğim, benim kafam gene gözüküyor ki ben ne anladım bu işte?
Bu arada ben bunun geldiğini biliyorum da. İlk defa kullanacağım desem inanır mısın? Ben birini gördüm. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle yatıyoruz. Sonra bunu tarıyoruz mu? Böyle. He. He, anladım abi. Bir şey diyeyim mi? Bu arada hiç uğraşamam ben böyle. Yatacaksın, adımı bekleyeceksin. Duracak da sıkacaksın. Oho, ben o zamana kadar 5 kilo alırım, ben gidiyorum. Şimdi 4 deşimiz var, tamam mı? Ne yapacağız? Öncelikle bize bir 3 set lazım. Doğma kartım olduğu için hani doğma kartı varken biliyorsunuz ki ben artık drop bekliyorum. İlk gelen drop'u alıyorum. O drop'tan da genellikle bir MG3, FAMAS ya da MK çıkıyor. Ben de yakın fight'lara giriyorum. Burada bir adam var kırmızının içinde. Şimdi elimde M4 var, DP var. Rozon tepesine bir çıkayım abi, bakalım manzara nasıl. Manzara keyfi derken drop gördüm, ben gidiyorum. Ve sonunda drop'u gördük. Burada bir araba var ama bu şey, spam araba. Şimdi hocam, lan şunu yatan adam sandım ya. Zombiler var ya, o zombiler. Groza mı? Alınır. Kamuflaj da alınır ama şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım, hadi gidelim. Ferdi kaçar. Zombilere bak, hemen geliyorlar. Alt tarafı bir drop aldık ya. Sizin bile değil hocam üstelik bu. Biri Jirple'da fişek atmış. Bu aralar Jirple'da fişek atanlar çoğalmaya başladı. Herhalde oyun artık orada fişek veriyor. Harbi söylüyorum, ben gidiyorum. Sadece eskilerin bileceği bir şey söyleyeyim mi size? Sadece Jirple ve Nova'ya atlardık bir zamanlar ve hani her iki maçtan birinde, hatta her iki maçtan birinde demeyeyim. Bütün maçlar fişek verirdi. Bazı maçlar 2 fişek, bazen 3 fişek. Hani takım şey yapıyordu. Kanka bu fişek benim, elleyeni bombalarım. İşte diğeri bu da benimki, kime ne çıkarsa falan. Ah lan. Ne yapıyorsun kerata? Benim kolcu setiyle geziyor. Hop uçuyorum. Hadi bakayım. Bakalım şuna bir gidelim, ne var. Bu arada drop atmış. Ha, bir drop'umuz var, bir de fişeğimiz var. Okey abicim. Şimdi bu arkadaş acaba nerelerde? Elinde bunun ya MG3 var. Kafamaz gibi bir şey. Bir şey diyeyim mi? Eskilerin yaptığı bir taktik yapacağım. Şu kuleye çıkacağım be. Vallahi o işsizliği yapıp şu kulenin üstüne çıkacağım. Ölürsek de kalırsak da. Dur dur dur. Ciddi söylüyorum ben. Kimse bayağıdır bence buralara çıkmıyor.
Nereden sıktı? Birini gördüm açıkta. Bot değil mi la bu? Ferdi ayakta atsan ölmüştü bot. Ne yapıyorsun lan kerata? Bu arada bir şey diyeceğim, inanmayacaksınız. Ben cidden yatarak sprey atamıyorum. Siz nasıl atıyorsunuz la? Yatarak sprey atınca bence daha çok dağılıyor mermiler. Benim şahsi düşüncem. Neyse artık o zaman buradan aşağı inelim. Adamı vurduk. Loot'a çökelim. Ama ne olur ne olmaz şu buggy'yi de Allah bizde. Başımıza bir iş falan gelir. Kaçarken kullanırız. İbrahimciğim. Sen bana burada hain pusu mu yapıyorsun? Ayıp değil mi çocuğu? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz beyefendi? He. Ben buraya normal bir şekilde drop almaya geldim. Drop'un sahibini vurdum diye düşünüyorum. Belki de sahibi buydu ama bilmiyorum. Neyse. Güzel. 8'de işimiz oldu abi. Ben şu drop'a bir çökeyim artık. Vallahi yoksa bizim buradan ölümümüz çıkacak. Ben öyle hissetmeye başladım. Bir dakika. Bir reloadla. Burada ne var? Ama vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Bir dakika. Elime bombayı alacağım. Ben buna bekleteceğim üşenmeden. Lan yanlışlıkla gitti. Senin DBS'ine tüküreyim. Tabii git. Elinde sonunda mermim bitecek ki. Ne oldu Crocs'cum? Havan bitti mi? Almış eline DBS'i. 14 tane mermisi kalmış, bitirmiş. Sabahtan beri tarıyor. Abi yok, tekli de cidden DBS'siz oynanmıyor ya. Herkesin elinde bir DBS var ya. Takımlı da aynı. Üşenesi de aynı. Eşlisi de aynı. Biri geldi şu DBS'i pompalayıp popüler etti, herkes oynuyor ya. Eskiden çok güzeldi be. Hiç kimse oynamazdı. Hayır, millete verirdin oynamazdı. Şimdi Elini sallayan da şey var. Kükreyen ejder setini alsam mı ki? Neyse yok. Ben şu drop'tan hocam MG3'ü alayım. AMR'yi de alalım. Ver bakayım alanı nereye vereceksin? Ruins tarafına doğru mu desek? Yani yarı Pochinki yarı şey. Okey, tamamdır. Bizim uçma şeyimiz yok değil mi? Yok, tamam. Ona göre bir şeyler yapalım biz de o zaman. 25 kişi var, 9 eş var. Pochinki'nin oraya alsak var ya, çok tatlı killer çekilir de. Şurayı. İşte boş mu? Biraz sıkıntı. Sağı da alabilirim aslında. Bir bakayım mı boş mu? Boş. Nasıl anladın demeyin. Ben anlarım. Ama yine de bakarak gireceğim. Genellikle şey oluyor abi. Bu tür evleri alan insanlar azıcık bir ses duydu mu kıpır kıpır geziyor. Harbi diyeyim. Şu ev mesela normal şartlarda dolu olması lazım değil mi? Boş. Ne alaka? Neyse biz ne yapalım? Balkona yat abi. Burası dolu mu boş mu? Boş gibi. Aradığım kişi geliyor mu yoksa? Aynen kanka. Bir dakika. Sen fazla hızlı geldin. Sen git ya, bir şey yok burada. Görülecek bir şey olursa haber ederiz kral. E sen ne mutlu ederdin beni biliyor musun? Yemedi. <laughs> Yeseydi çok mutlu olurdum. Eğer alanı Pochinki'ye verirse şu karşımdaki binaya geçerim bu arada. Çünkü orası çok çok mantıklı bir bina. Şimdi normal şartlarda var ya, şu dağı falan alsam çok kill çekerim. Çok tatlı şeyler olur da. Abi nasıl söyleyeyim size? Bu dağ da çok açık kalıyor kanka. Yani ya sağa açık veriyorsun ya sola açık veriyorsun. O da biraz eş oluyor. Karşıda da biri var mı? Bak gene DBS çıkarsa seni yerim çocuk. Tamam, adil bir fight'tı. 14. oldum, artı 40. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı yakışır diyoruz ve hızlı bir şekilde Livik'e doğru atlayışımızı gerçekleştirdim. Direkt aşağı kaçacağım, yukarıda silah yok. Abi telefon kasıyor.
Ben yokum ki. Vallahi ben buralı değilim. Ferdi kaçar. Soldan soldan yürü yürü. Kaçamadım ki. Çatıda silah yok. Aşağı iniyorum. Aşağıda silah yok. Bu Ferdi ne yapsın? Neyse bu sefer elimize en azından UMP verdi. Bir tık şanslıyız. Oy M4 şaka yapıyorsun. Severiz. Hocam şuna bir elo at. Şuradan şu pompalıları almazsak olmaz. Livik'in vazgeçilmezi. Livik'te bu pompalısı olmayanı seviyorlar abi. Tamam, Livik'te pompalı okey. Normalde Erangel'a pompalı getirmeyin ya. Adamlar buradan alıp oraya götürüyor. Yakında bir şey değil mi? Livik'e bu pompalıyı getirirler ha. Harbi söylüyorum. Yakında gelir mi gelir. Gelirse de bekleriz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Böyle artık adamlar da DBS mi olur bu mu olur bilmem. Bir şey değil mi? Bu arada bu sıkıntı çıkar ha Erangel'a gelirse. Harbi söylüyorum. Düşünsene bunun Erangel'a geldiğini. İşte ne yapıyorsun lan kerata? Okey. Bileşimizi aldık abi. 13 kişi kalmış. Yavaştan artık bizim de alana gitmemiz gerekiyor. Ne yapıyorsun kanka? Keyifler güzel gibi. Böyle koşa koşa falan geliyorsun herhalde, iki ateş sesi duydun. Durabileceğini mi düşündün? Maalesef kardeş, maalesef. Şimdi benim bundan alabileceğim bir şey var mı? Yeleği alayım ben. Yeleği alayım. Heh, tamam hadi gidelim. O dikey mi? At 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 at, aman diyeyim, aman diyeyim. Onu verme, onu verme oğlum. O yasak. Onu aldık mı başımız dertten kurtulmuyor ya. Vurabildiğim adamı da vuramıyorum. Ben gidiyorum. Umarım burada kimse yoktur. Hayır, ben niye arabayı almadım? Neyse artık geçti. Arabaya tekrar geri dönemem. Geri dönemem kardeş. Ezel izleyince Ferdi. Bitireceğim hocam, bitireceğim. Ezel'in şu an 17. bölümündeyim. Sıfırdan başladım. İyi ki de büyüyünce izlemiştim diyorum. Neden biliyor musunuz? Dizide geçen olayları çok daha iyi anlıyorsun büyüyünce. Öyle be kral. Bu ev nasıl boş lan? Normalde birinin beni çıkıp şu an bu evden vurması lazım. Alın kapanmasına 5 saniye var. Dur bakayım bir. 4 3 2. Buraya verirse şu aşağıya alırız gene. Şurayı. Yok, vermedi, ben gidiyorum. O değil de fark ettiniz mi bilmem, Livik'te nedense her evin neredeyse %90'ı böyle çatılı. Birazcık abartmış olabilirim ama hepsinde böyle bir çatı var. Ferdi bu sefer de bu çatıya çıkar. Hadi bakayım. Hoş geldiniz beyefendi. Ne haber? Biri daha gitti, kaldı 5 kişi. Üçlü işimiz var, güzel. Ben Livik'teki bu evlerin çatılarını seviyorum ama başkası da sizi vurabilir. Burada bir tane araba var. Biri ölmüş burada. Okey.
Mesela şimdi gidip şu karşıdaki evin oraya alacağım. Neden demeyin abi. Güzel ki çekiliyor oralarda. Ah, şu an çok sıkıntılı koşuyorum. Şimdi beni kimse görmüyor mu? Nasıl görmüyor? Dostlar. Görüyormuş. Artı 12 verdi. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Umarım video size gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.